Bağdat Çanakkale savaşları yaşanırken yanıyordu, orada Arap benim Çanakkale'de ne işim var demedi, buraya koştu. Osmanlı İslam'ın son kalesi yıkılmasın diye evin önündeki ateşi bıraktı, Bağdat'tı buraya koştu. Kriştineni buraya koştu, Arnavut benim Çanakkale'de ne işim var demedi, Boşnak Çanakkale'de ne işim var demedi arabıyla kürdüyle türküyle nazıyla boşlağıyla ümmeti Muhammed bak burada 52 tane Osmanlı memleketi var. Allah dediler buraya koştular. Omuz omuza verip bu dini, bu vatanı, bu namusu çiğnetmediler. İslam'ın son kalesini yıktırmadılar. Onlar o gün Osmanlı'nın dört bucağından buraya koşup omuz omuza verirken o birlik beraberlikle dünyanın en güçlü orduları burada bize getirirken biz o güzel dedelerin torunları olarak birliğimize beraberliğimize dikkat etmezsek şu vatana hainane planlarla zulmetmek, zarar vermek isteyenlerin içini kolaylaştırırız. Ve şehit dedelerimizin ruhunu incitiriz. Allah bizi birlik beraberlik şuuruyla o şerir düşmanların karşısında inşallah muzaffer kılsın. Amin. Gençler bakın burada bir dedemizin sadece kafatasının olduğu şurada meçhul asker mezarı var. Hemen bakın orada görüyorsunuz. Avustralyalı asker Kuzey cephesinde arı burnunda şehit ettiği dedemizin kafasını kesip memleketine götürüyor. Ve o asker dedemizin kafatasını ara ara bir masa üzerine koyarak çubukla dövüyor şehidimizin kafasını. Şimdi kendince demek ki bir intikam alma gibi bir şeyi çocuklarına da böyle bu hadise canlı olarak yaşansın diye örnek olarak o işi yaparken kader bakın onun torununu Çanakkale'ye sevk ediyor. Torun Çanakkale'ye geliyor. Çünkü Avustralyalılar, Yeni Zelandalılar diyorlar ki biz İngiliz'in hilesinden, zulmünden Çanakkale ile kurtulduk. Çanakkale bizim uyanış vesilemiz, mekanımız oldu diye onlar buraya çok önem veriyorlar. Yüzüncü yıl münasebetiyle Kuzey cephesinde onlar bakın kanlı sırtın hemen üzerinde Tekçem abidesinde yani kilise anıtlarında yüzüncü yıl münasebetiyle bin, 35 bin kişi buraya geldi ve şafak ayını yaptılar. Atalarını anma, atalarını burada anma adına bakın devlet ricaliyle, papazlarıyla ve binlerce insan 15 bin kilometreden gelerek burada ayinler yaptılar. Ve bunlar her sene bu şekilde yeni zeli anzaklar bu şekilde merasimlerine devam ederken 2003 yılında bu askerin torunu Çanakkale'ye geliyor. Çanakkale'de tabi ecdadımızın, dedelerimizin onların zulmüne rağmen onların efendim yaptıkları o vahşice hadiselere rağmen dedelerimizin onlara gösterdiği merhametin nice örneklerini duyunca bu askerin torunu ağlıyor, üzülüyor. Diyor ki topraklarını çiğnediğimiz bu millet Osmanlı bizim yaralımıza sahip çıkarken hani biliyorsunuz örnek bir hadise var çok müthiş bir hadise kanlı sırta giderken al bayrak sırtını geçtikten sonra kanlı sırtlı al bayrakının arasında Mehmetçiğe saygı anıtı var. Bu anıtın hadisesini dinliyor. Birçok hadise dinlediği gibi bu torun. Orada kendi komutanları üst Kosey anlatıyor bakın. Diyor ki arı burnu cephesinin dehşeti içerisinde kan su gibi akıyordu diyor. Bunu bir Avustralyalı Üsteğmen anlatıyor. Kanın su gibi aktığı o kanlı sayfalar içerisinde biz diyor Osmanlılarla aramızdaki mesafe diyor 8 metreye kadar düşmüştü. Ateşkes bitmiş, herkes siperine koşarken yaralı İngiliz yüzbaşısı yaralı olduğu için siper gerisine gelemedi. Önümüzde birkaç adım ileride oradan feryat ediyordu. Beni kurtarın, beni kurtarın diye feryat ederken komutanların emrine rağmen Hiçbir asker cesaret edip siperden çıkıp yaralı İngiliz yüzbaşısını siper gerisine getiremedi. Komutanın diyor feryadına biz kulak tıkadık, perişan haline göz yumduk. Ama Osmanlı askeri diyor, yani peygamber ahlaklı, senin dede, düşmanın o vahşetine rağmen orada kan su gibi akmış. Yani gazi dedelerimiz 19 Mayıs hadisesini anlatırken altı saatte on bin şehit verdiğimiz o hadiseyi anlatırken, kanlı sırta ismini veren o hadisenin içerisinde sağ vatanına dönen, evine dönen gazetelerimiz diyor ki kan öyle akıyordu ki akan kanın içerisinde ağır yaralılar boğuldular diyor. İşte o dehşetli manzara içerisinde senin deden düşmanın vahşetine rağmen o yaralıya merhamet ediyor. O yaralının feryadına senin deden kulak tıkayamıyor. Çünkü senin deden alemlere rahmet Hazreti Muhammed Aleyhisselam'ın ümmetidir. Peygamberimiz ve selam insanlığı kurtarmak için gelmişti. Yok etmek için değil. İşte o peygamberden Aleyhisselam Efendimiz'den ilham alan senin deden ve Kosey bakın anlatıyor. Diyor ki Osmanlı siperlerinden baktım bir asker tüfeğine beyaz bir çamaşır bağlayarak yukarıya kaldırdı dedemiz o vahşi düşmanın yaralısının feryadına dayanamıyor ve siperden çıktı diyor Bu anına yüzlerce mermi atabilirdik geldi diyor yaralının yanına eğildi üzerini merhametle düzeltti, kucakladı getirdi önümüze koydu alın yaralınızı der gibi bıraktı ve kendisine teşekkür bile etmemize fırsat vermeden döndü gerisin geri gitti siperine girdi senin deden İnsanlığa burada merhametin insanlığın ne olduğunu ders verirken sen bugün şu mübarek şu ayda yurdunda o güzel dedenin torunu olma liyakatını yaşaman gerekirken kardeşine, komşuna nasıl düşmanlık yaparsın? Kürttür, Türktür, Arap'tır, Acem'dir, Boşnak'tır nasıl dersin? Allah bizi o güzelliklerle ihya etsin. Amin. Ve Kosey bu hadiseyi unutmuyor. İnsanlık bu güzellikten nasiplensin kıyamete kadar güzel dedemizden Mehmetçik'ten bu güzel dersi insanlık alsın diye oraya Mehmetçik'e saygı anıtı diktiriliyor. Düşman senin dedenin insanlığına güzelliğine hayranken sen çocuğuna o güzel dedeni anlatmasan İngiliz'in topcusu, popçusu şarkıcısı evladının kalbinde gönlünde yer ederse şehit dedenin ruhu incinmez mi? Düşman sana hayran sen kimi hayran? Allah bizi çanakkale ruhuyla ihya etsin. Evlatlarımızı o güzel dedelerimizin güzelliğiyle Kur'an ahlakıyla peygamber ahlakıyla yetiştirip şumbarak şu eda yurdunu aziz kılmadı Allah bizleri birlik beraberlik içerisinde aziz kılsın. Amin. İşte bu güzelliklerin nicesini dinleyen o askerin torunu diyor ki kahroldum. Ve biz diyor onların bu merhametine rağmen onların şehidinin kafatasını nasıl döveriz? Hemen on Mart 2003'te elçiliğe bizim şehit dedemizin kafatasını teslim ediyorlar Avustralya'da. O teslim edilen kafatası hemen oradan gönderilerek 2003-18 Mart'ında oraya defnedildi. Kafatası sadece o meçhul asker mezarında ama bedeni arı burnu cephesinde ruhları için el-Fatiha. Oh.